Bir kitap okudum ve hayatım değişmedi. Tek bir kitap okumak tabii ki hayatı değiştirmez ama o tek bir kitabın ortaya çıkartacağı kıvılcım hızla büyür, alev olur, yangına döner ve günün sonunda evet birçok şeyi değiştirebilir. Bu noktada Rezonans Kanunu benim için o kıvılcımlardan birini atan başucu kitaplarımdan biri oldu. Bu videoda kısaca kitaptan bahsedeceğim ve birkaç alıntıyı paylaşarak üzerine konuşacağım. Evrendeki her şeyin, canlı cansız her şeyin bir titreşimi var ve benzer titreşimler daima birbirini çekiyor. Söylediğim her söz, söylediğin her söz, hatta zihninden geçen her düşünce bir titreşim yayıyor ve bu titreşimler aynı frekansta olan benzerlerini sana doğru çekiyor. Ve bunu yaparken senin yaymakta olduğun o titreşimlerin olumlu ya da olumsuz olduğuyla da ilgilenmiyor. Onun doğrusu yanlışı, iyisi kötüsü yok. Sen söyleyerek, düşünerek bir komut gönderiyorsun. O da sana bu komutun sonuçlarını getiriyor. Bu kitapta bu konu ve ne kadar önemli bir konu olduğu tüm detaylarıyla ve oldukça basit bir şekilde anlatılıyor. Okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi biz kitaptan bazı alıntılara bir göz atalım. Çok vahimdir ki insanın hayatını değiştirememesinin asıl sebebi bunu başaramayacağına kesin olarak inanmış olmasıdır. Zira hayatımızın senaryosunu inançlarımız yazar. Bu nedenledir ki klişedir ama inanmak başarmanın yarısıdır derler. İnanmak başlı başına mümkün kılan bir güce sahip aslında ve her şeyin mümkün olduğunu anlarız. Sınır diye bir şey yoktur. İşimize mani olarak görünen şeyler aslında daha büyük atlayışlar yapabilmemiz için aşılması gereken engellerdir sadece. Bir iç sese sahibiz hepimiz ve hepimizin iç sesi aynı ölçüde çok çıkıyor. Çok konuşuyor ama bazılarımız onu susturabilme ya da susturamasa bile onu dinlememe gücünü gösterebiliyor. Ve tüm ilerleyişler, tüm kazanımlar bence o zaman başlıyor. Çünkü önümüzdeki en büyük engel, bizi yolumuzdan alıkoyan en zararlı şey o iç ses. Yani en büyük engelimiz yine kendimiziz. Bu kitabı okudun mu? Okuduysan sen de düşüncelerini yaz lütfen aşağıya. Eğer okumadıysan bu videoda duydukların kulağına nasıl geliyor? Sana ne düşündürdü? Bunu benimle, bizimle paylaş. Dediğim gibi bu kitap benim için çok değerli bir kitap ve seninle kısaca düşüncelerimi ve seçtiğim bazı birkaç alıntıyı paylaştım. Burada olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.